Merhabalar. Sizlere VR ortamında hazırladığımız dijital model fabrika üzerinden model fabrikaları, faydalarını ve dijital model fabrikanın faydalarını anlatmak üzere kısa videolar paylaşacağım. Burada ekranda gördüğünüz VR gözlük üzerinden yapılmış bir kayıt. Ekibimizden bir arkadaşımız gözlükle dijital model fabrika içerisinde bir fabrikada olduğu gibi aynen şu anda prosesleri gözlemliyor. Prosesleri analiz edebilecek, verileri toplayabilecek durumda. Ve de bu veriler üzerinden, bu gözlemler üzerinden belirli bir müfredat eşliğinde yalın ve dijital dönüşüm yolculuğunun çalışmaları, eğitimleri, workshopları uygulamalı olarak gerçekleştirilebiliyor. Burada örnek olarak şu anda operatör bir setup işlemi yapıyor freze tezgahında. Setup işlemini gözlemleyerek SIMED workshop'unu gerçekleştirmek mümkün, uygulamasını yapmak mümkün. Burada önemli olan deneyimsel öğrenme, teorik öğrenmenin çok kısıtlı olduğu, kalıcı olmadığı ispatlanmış bir bilgi ve bundan dolayı da deneyimsel öğrenmeyi mümkün kılan dijital model fabrika bu eğitimler açısından en etkin eğitim sistemi diyebiliriz. Eğitim merkezi diyebiliriz. Dijital model fabrika olmasının avantajı model fabrika ötesinde masanızdan, evinizden, bulunduğunuz noktadan eğitimlere katılabiliyor olmanız. Haliyle bu çok büyük bir avantaj. Model fabrikaya gitmenize gerek yok ve de model fabrikada iş güvenliği sebebiyle gözlemleyemeyeceğiniz, yapamayacağınız işlemleri dijital model fabrikada sanal gerçeklik ortamında yapmak mümkün. Burada montaj operasyonlarını inceleyerek, analiz ederek daha iyi bir sistem ortaya çıkarabilirsiniz.